Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Güney Bircan. Şimdilik e, ben oyun tanıtımı yapacağım. Hızlıca geçeceğim. Arkadaşlar, Minecraft'ı biliyorsunuzdur. Yine de açayım ben. Yok, açmayayım, biliyorsunuzdur. Bir dahaki bir dahaki oyuna girdik arkadaşlar. Bir dahaki oyuna bakacağız. Evet, giriyor. Bu arada uzun zamandır video atmıyorum demişsiniz. Şaka şaka demiyorsunuz. Yani uzun zamandır video atmıyordum. Ama şimdi atmaya başladım. Şuradan güçlendirmemizi geliştirelim. Dur. Koşu. Bak, koşuyu en son basmıştım. İşte bu. Tamam, almayacağım. Giriyor arkadaşlar. G T A beş tarzı ama değil. G T A beş zaten <laughs> bizden pahalı. Aslında bizden pahalı değil. Yani neyse arkadaşlar. Montajlı olmayacak. Duruma bağlı. Evet, P U B G var. Şöyle kanca atabiliyorsunuz. Adama çarp. Polislerin yerleri falan var. Ben tabi şu arabayı alayım. Şuradan şu dondurucu bunu alalım. Allah Allah Allah. Şunu alta koymak istiyorum. Dur. Abicim alta koyacağım. Heh, tamam. Şuradan işte. Koy, arabayı donduracağım ve arabayı alacağım. Hı. Kola arkadaş. Araba sürüyor. Motor. Tam pet şişesi yaptım. Polis arar karargahına gideceğim. Onlar bana sıkacak oradan. Ben oradan helikopteri alacağım. Veyahut da uçağı alayım. Uçağı mı alsam? Helikopteri alacağım. Sonra uçağı alırım. Yok, olmadı. Paraşütümüz de var bu arada arkadaşlar. İlk önce helikopteri alalım. Hmm, dur. Ben çıkamıyorum ki. Evet, dur. Aha, sıkıyorlar. Canım çok kötü düşüyor. Kalk. Sıkıyor yani. Güzel, güzel. Helikopter böyle arkadaşlar. Yüzme falan var. Atlayacağım şimdi, paraşüt yapacağım.
Bunu uçakta da olur. Uçağı. Şuradan devriyesini yükseltirseniz daha hızlı uçuyor. Kalk kalk kalk. Az da sürüyor. Şu helikopter arka Allah Allah yere yere. Allah yanma. Kıstık kıstık. Bas. Anlamadım. Allah Allah. Özel bir silah alayım. Patlasın. Çok güçlü silah. O yüzden hızlıca patlatabiliriz. Gidelim. Helikopteri alamam mı? Ay. Uçağı düzgün süremedim arkadaşlar. Şu yavaş hali. Gittikçe yükseliyor. Ya en hızlı böyle gidiyor. Bakalım biraz yüzelim arkadaşlar. Dün yoruldum. üç yıldız olmuşum. dört yıldızda helikopterler beni öldürmeye gidiyor. <clears throat> Atla gitsin. Allah. Bak komik düşmedim mi? Şimdi çık. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Yani G T A beş tarzı indirebilirsiniz. Adını söylemeyeceğim. Şaka şaka. Bakarsınız zaten. Hero bir şeylerdi. Şöyle. Geçen ağır siklet oyunu atmıştım. Ama sessizdi arkadaşlar. Sesini kapat. Ses yoktu. Umarım bunda vardır. Ama açtım diye hatırlıyorum. Şöyle çekiyorsunuz. Allah üstüne düştü. Alıyorsunuz. Kafasına öyle. Dur. Gitmiyor. Tamam, tabanca çıkardı. Geliyorsunuz. Şöyle dönüyor. Çekiyorsunuz. İşte. Tabancayı büyük oluyor. Şuradan aynı tabanca mermisini kullanıyor. Var. Önceki döndürüyor zaten, gördünüz. Evet arkadaşlar. Bu da böyleydi. Bir dahakine geçeceğiz arkadaşlar. Geçelim şöyle. Hmm. Lan.
<clears throat> Şimdi bu vardı. Buna girelim. <clears throat> Evet. Giriyor. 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 Durduracağım arkadaşlar. Video uzun oluyor o zaman. Evet arkadaşlar geldim. <clears throat> Şu turuncu, turuncu mu diyeyim, kırmızılı benim. Şu gözlüklü kafası şey. Zırhlı benim işte şu an oynadığım. Koşabiliyorsunuz. Şöyle. Şuradan şunu alayım. Mehmet. Evet, şimdi sofrasını sofrası gel götürün. Şaka şaka. Evet. Dükkanda bir şey alamıyorum zaten. Her şey full. Her şey değil de. Değil mi arkadaşlar? Ana koridora gidelim. Burada dövüş olmuyor. Ana koridorda istediğiniz gibi serbest herkesi dövebiliyorsunuz. Benim kesildi beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kötü haberler yok. Kim saldırabilir? Gel devam. Şimdi bu beni alır, bu beni alır. Ne dedim? Arkadaşlar bu oyunda böyle serbest geziyorsunuz, savaşıyorsunuz. Bu böyle bir oyun. Ama şimdi ha, evet arkadaşlar. Bu oyunda böyleydi. Şimdi öbür oyunumuza geçelim. Geçiş yapılıyor. Respawnables. Biliyor musunuz açılması uzun sürüyor ama sizin için açacağım. Evet, ben durdurayım şurada. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar geldim. Bu benim karakter. Respawnables. Oh yeah. Evet. Evet, böyle silah var. Nerede var yok. Geride. Nerede? Ha, en başta bu favori yaptık. Bu. Bir de bu. Ama bunu kullanıyorum ben şimdilik. <clears throat> Nasıl girdim? Şuradan. Evet arkadaşlar. Görüyorum. Abone olmayı unutmayın. Zaten abone olduysanız da like atın arkadaşlar. Yani ne var onda yani? Ne var yani? Girdik. Şuradan bir tane namussuz bana bakıyor. Şimdi çekelim. Şuradan.
Bu havaya fişekin bile bombası. Aha. Oha, ne oldu lan? Bomba mı attı biri? Bu arada birisini öldürünce, öldürünce ben şey oluyor. Böyle politikler ne çıkıyor benim üstümden. Oha hero mu? Aha bana dönüyor. Sen öldüremezsin, ben öldüreceğim. İşte oradan vuruyor. Gidiyorlar bana. Tamam neyse. Baksana. Şimdi gideceğim ve seni öldüreceğim. Evet, gitme başarılı. Senin ne canın varmış be. Hüsamettin öl artık. Seni ben öldüreceğim. Ben aldım değil mi? Galiba. <laughs> Ben almadıysam çok üzüldüm. Şu dürbün beni çok rahatsız ediyor. O zaman dürbün kullanma diyebilirsin. Ama ben kullan kullanacağım arkadaşlar. Ee, ilerliyoruz. Yani. <laughs> Oha dürbün gelmiş. Sen nereden çıktın? Maymun fişek. Hı. Kim pompalı? Sen beni öldüreceğini mi sanıyorsun? Bir dakika geliyor. Ha, arkamdan biri geliyor, beni öldürüyor bir de. Bu sefer ben seni öldüreceğim. Gel buraya. Sen. Kaçma, nereye gidiyor? Bana dönme, dönme. Senin silahın çok hızlı sıkıyor. Döner taramalı. Döner taramalı yapmış şey kalktı. Aha, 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 öleceğim şimdi, öleceğim. Öf. Blizzard. Blizzard. Beynim kaydı bu arada. Az önce ölüyordum. Bomba attı. Patlayacaktı ama maç bitti. Birinciyim. İkinci olsaydım kötü olurdu. Evet. Respawn Neighbors'ta böyle arkadaşlar. Çıkalım. Aha, ekran çöktü. Yine çöktü. Çık. Play Store'a kim girdi ya? Lan ne oluyor burada? Ha. Evet. Clash of Clans. Biliyorsunuz. Buna girelim. Orada videonun süresi uzadı. Şimdi ben burada durdurayım arkadaşlar. Açılınca sizlerle birlikte oynayalım. Siz oynamayacaksınız, ben oynayacağım zaten. Aa, açıldı bile. Start. Start.
Gireceğiz. Oyunun amacı yok. Yani oyunun amacı yok. Ben döneyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi direksiyon bile ağır ağır dönüyor. Ya yaş kim çarptı bana? Şuradan. Biri geliyor mu? Geliyormuş. Arkasından geliyor mudur sence? Allah bağışlasın. Allah tersine gidecekmişiz. Şuradan. Dönelim. Araba bozuldu mu? Niye böyle gidiyor? Eski puslu araba. Evet. Geçecek misiniz? Hı hı. Bozuldu. Araba eski puslu. Ben de duvara çarpıyorum. Arabanın bir şeyi kalmadı ya. Allah. Bismillah. Evet. Böyle böyle. Hmm. Girdik. Çıkıyoruz. Böyle bir oyun olduğunu anlıyoruz. Ayağımda bu wrestling size şey oyun oynamıştım böyle adamlar böyle takla atıyor, vuruyor. P U B G Lite biliyorsunuz. E Ozan kalmadı. Brawl Stars. Bunu da biliyorsunuz. Arkadaşlar. O yüzden bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Çok mantıksız oldu değil mi? Bence de.